Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. 5 Ağustos 2025 Salı sabahında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde saatlerimiz 9.30'u gösterirken güne başlarken programında canlı yayında sizlerle beraberiz. Hem MTrader hem MTrader 2 uygulamasından bildirimler gelmeye başladı, sizlere yayınımıza davet ediyoruz. Araştırma birimimizden gelen önemli notları aktarmaya devam ediyoruz. Öncelikle dünle başlayacağız. 4 Ağustos akşamında borsa kapanışının ardından neler olmuş bir bakacağız. Sonrasında da bugünün önemli gelişmelerini aktarmaya devam ediyor olacağız. Hemen dünle başlayalım isterseniz. Kendi çerçevemizle emin adımlarla yola devam ettik diye cümleye başlıyor araştırma birimi. Dünkü bültenimizde vurguladığımız çerçevede enflasyon piyasa katılımcıları anketi beklentisinin altında gelmesiyle riskli varlıklar alınarak 10.926 seviyesine kadar hareket ettiğini belirtmişler. Endeks gün içerisinde en düşük 10.806,82, en yüksek 10.926,27'yi görerek günü %0,99 artışla 10.853,49'dan kapattı. Veri güvensizliği bazen faiz indirimi gibi riskli varlıkları destekleyici unsurları ortaya çıkarabilir diye ikinci cümlesine başlamış araştırma birimi. ABD piyasaları pazartesi gününü güçlü tepki alımlarıyla tamamladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İngiltere Başbakanı Starmer ile telefonda bir görüşme gerçekleştirdi. BBVA Türkiye'nin yıl sonu enflasyon tahminini %31'den %30'a revize ettiğini açıkladı. İsrail basınında yer alan haberlerde Başbakan Netanyahu'nun ordu içinden gelen itirazlara rağmen Gazze şeridinin tamamını işgal etmeyi planladığı iddia edildi. San Francisco Fed Başkanı Daly, ABD iş gücü piyasasında gözlemlenen yumuşama belirtileri ve tarife kaynaklı enflasyonun kalıcı olduğuna dair hiçbir işaret olmaması göz önüne alındığında faiz indirimi zamanının yaklaştığını söyledi. Bunlar dünün verileriydi. Bir de bugün neler olduğuna bir bakalım hemen.
Cuma günü veri güvenliğine dair endişeler sonrası dün tepki alımları ve bugün sınırlı iştahlı küresel piyasaları takip etmeyi sürdürüyoruz diyor birim. Çin'in hizmet sektöründeki faaliyetler Temmuz ayında bir yıldır uzun bir süredir görülen en hızlı genişleme hızına ulaştı. Yaz seyahatlerindeki artışla birlikte talep koşullarının iyileşmesi bu hızlanmanın temelini oluşturdu. Japonya Merkez Bankası'nın Haziran ayı toplantı tutanakları bazı politika yapıcıların ABD gümrük vergilerinden kaynaklanan ticaret gerginliğinin hafiflemesi durumunda faiz oranlarını artırmaya devam etme olanağı gördüğünü gösterdi. Güney Kore'de TÜFE Temmuz ayında beklentilerin hafif altında kalarak sınırlı da olsa yavaşladı. Avustralya'da iş ilanları Temmuz ayında eğitim ve perakende sektörlerinin etkisiyle düşüş gösterdi. Ancak bu durum bir önceki aydaki artışı ancak kısmen telafi etti ve iş gücü piyasasının kademeli olarak gevşediğini gösterdi. Emtialar nezdinde volatilitenin yumuşaması ve faiz indirimi beklentileriyle 3430 bandında tutunmaya çalışan ons altını takip ettiğimizi belirtmiş araştırma birimi. Gümüş özelinde 37 dolar bandında alımlar gözlemliyoruz. Brent petrolde ise OPEC Plus'tan stok artış kararı ve iyice 70 dolar altında seyrin çerçevesinde 68,7 dolar bandında hareketini gözlemlediğimizi belirtmiş. Bir de isterseniz bugünün önemli verilerini ve toplantılarını hemen aktaralım sizlere. Yeni günde iç tarafta TR VIX 5 baz puan gerileyerek 48'in altına inip tarihsel ortalamaların altına çekilmiş oldu. Faiz indirim beklentileri ve iç tarafta 14 Ağustos'a kadar henüz kritik ortam olmayışı çerçevesinde önceki haftalara nazaran daha istekli bir endeks yapısını görebileceğimizi aktarmışlar. Endeks özelinde 10.800 destek noktası, 10.926'da direnç noktaları olarak takip ediliyor olacak. Küresel tarafta gün boyu hizmet ve bileşik PMI verilerini alacağımızı söylemişler. Bugün saat 11'de Yüksek Askeri Şura toplanıyor olacak. Savunma sanayi sektöründe yer alan Aselsan, Altınay, Otkar ve benzeri şirketler için ikinci ve daha fazla savunma sanayi İcra Komitesi'nin toplanabilmesini sağlayacak yönetimlerin ve yaş kararlarında yer alacak hususları önemsediğimizi araştırma birimimiz aktarmış. Terörsüz Türkiye Komisyonu bugün itibariyle saat 11'de toplanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş'un konuşması ile komisyon faaliyetlerine başlayacağını aktarmışlar diyoruz ve son haberimizi sizlere aktarmış olduk efendim. 5 Ağustos 2025 güne başlarken programında Salı sabahında Borsa İstanbul'da açılışın hemen öncesinde önemli verileri sizlere aktarmaya çalıştık. Araştırma birimimize bu önemli notlar için de tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bizler yarın hafta ortasında 6 Ağustos 2025 Çarşamba sabahında saatlerimiz 9.30'u gösterdiğinde yine sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın efendim.